Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Terazi Burcu ile devam ediyoruz. Sevgili teraziler, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu, Terazi olan arkadaşlarım. Biraz dışarıdan ses geliyor olabilir. Camı da kapatmama rağmen geliyor. Kusura bakmayın ama videoyu çekmem lazım. Evet, sevgili Terazi Burcum, Temmuz ayı için açılım yapacağız arkadaşlar. Herkes izleyebilir tabii ki. Bütün abonelerimin niyetine kartlarımı alacağım arkadaşlarım. Evet sevgili Terazi Burcum, önce genel enerjiler diyeceğiz. Arkadaşlar kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru_Fal kanalımızdan paylaşıyoruz. Haberdar olabilirsiniz. Evet sevgili teraziler. Haydi bakalım. Arkadaşlar kolektife bir açılım biliyorsunuz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de Instagram Duru_Fal kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bu düştü, bu kartım olsun. Evet sevgili Terazi burcum. Temmuz ayının genel enerjilerine baktığımda bir karmanın etkisindesin arkadaşım. Seni sıkıştırmış, seni köşeye sıkıştırmış ya da seni sıkmış, bunaltmış bir karmanın etkisindesin. Ancak geçmişinle alakalı bir durum, zaten karma geçmişten gelir arkadaşlar. Böyle bir senden önce atalarının yaptığı bir şey, bir şeyin bedelini ödemek, sanki bunun sıkıntısını üstlenmek gibi bir durum söz konusu. Karşına çıkan engeller bu karmadan kaynaklı olarak veriyor. Ancak burada diyor ki bir mutluluğun olacak bu hengamenin, bu karışıklığın arasında bir de mutluluğun olacak. Bu mutluluğun geçmişteki bir kişiyle alakalı, sana vaatler veren, umutlar veren bir kişiyle alakalı bir sıçrama, bir hareket, bir eylem söz konusu olacak ve bu durum seni çok mutlu edecek dedi. Kendini daha güçlü hissedeceksin. Ağaç kartı daha köklü bir başlangıç, daha güzel bir başlangıç olacak dedi. Güzel kutlamalar seni bekliyor diyor arkadaşım. Peki klasik tarota geçtiğimizde bu kart kendisi düştü. Devam edelim bakalım. Sevgili Terazi burcum. Kapıyı da kapattım ama yine de dışarıdan müzik sesleri geliyor. Çekebileceğim başka bir ortam da yok. O yüzden sakın bana kızmayın. Evet teraziler, genel enerjilerimize baktık. Klasik tarota baktığımızda <clears throat> büyücü kartı, negatif enerji. Ve bu bana yine bir şeylerin geçmişten geldiğini söylüyor. Geçmişten gelen bir sıkıntı, geçmişten gelen bir döngü. Ancak Bu zamana kadar seni yeteri kadar ikiye bölmüş bu durum, bu enerji. Lakin önümüzdeki süreçte bu durumdan kurtulacaksın. Çünkü yepyeni bir başlangıç yapacaksın arkadaşım. Köklü bir başlangıç yapacaksın. Bu başlangıç içinde bir kişi senin ayağına gelecek. Bir kişi senin yanına gelecek. Bir kişi senin önüne gelecek. Seni ikna içinde gelebilir. Bu kişi senin karşına gelecek dedi. Ve güzel bir başlangıç yapacaksın diyor arkadaşım. Yeni bir döngü, yeni bir başlangıç ve ayakların yere daha sağlam basacak diyor. <clears throat> Peki devam edelim bakalım. Asa ası, kılıç dörtlüsü, kılıç üçlüsü, kupa sekizlisi, kupa ası, İmparator, asa sekizlisi. Bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlar burada evet bir can sıkıntısı yaşamışsın. Yani böyle ihanet olabilir. Yani ihanet dediğim hakkını alamamak, arkandan iş çevrilmesi gibi durumlar olmuş olabilir. Çünkü ciddi manada canın sıkılmış, can sıkıntısı yaşamışsın diyor. Kafan çok karışık. Bu işinle bağlantılı bir sıkıntı da olabilir. Dağıtmak, yıkmak, dökmek, böyle bir durum yaşamışsın, dağılmışsın. Sende de böyle bir istek var. Evraklarla uğraşacağın bir döngüden geçeceksin diyor. Çabalamışsın ama ya sanki bu sıkıntı, bu ihanet, bu can sıkıntısı birazcık bana kolektifte işle alakalı geldi. Ve bu sıkıntının içinden gelecek olan güzel bir haberin akabinde evraklarla uğraşacaksın. Bir takım evrakları tamamlamak, hazırlamak gibi bir durum söz konusu olacak. Hiç beklemediğin güzel bir gelişme yaşıyorsun ve dileğin gerçekleşecek, toparlanma yaşayacaksın. Beklenen haber karşı taraftan gelecek diyor arkadaşlar. Evet. Devam ediyorum. Asa Kralı, Kupa Altılısı, Kule, Kılıç Şövalyesi, Aşıklar, Para Dörtlüsü ve Para Asa Onlusu. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada yıkım yaşanmış. Aşkınızla alakalı, niyetinizdeki kişiyle alakalı bir yıkım yaşanmış. Ancak görünen böyle hani yaşanan bir ayrılık var, evet biz ayrıldık bitti dediğiniz bir durum var. Lakin burada bu kişiyle alakalı bağınız kopmamış. Güçlü de bir bağınız var dedi. Tekrardan böyle kopamayan ellerin bir araya gelişi olacak. Tekrardan bir araya gelişiniz, başlangıcınız olacak. Lakin burada daha çok beni izleyen arkadaşlarım, evet aşk anlamında bir başlangıç, bir eylem, hareket ve bir araya geliş var ama para kapılarınız kapalıymış bu zamana kadar.
Bu zamana kadar para kapılarınız kapalıymış. Bu zamandan sonra bunun açıldığını göreceksiniz dedi. Ve hane içerisinde de güzel bir kutlama olacak olarak veriyor. Peki Rumi'nin size yorumu nedir? Buna bakalım arkadaşlar. Evet sevgili terazi burcum. Değneklerin onlusu, değneklerin dinarların altılısı, kadehlerin dokuzlusu, kadehlerin onlusu, dinarların dörtlüsü, imparator ve çarkıfelek. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili arkadaşım, İstediğin bir şey var, gönülden istediğin, ya sevdiğini istiyorsun ya sevdiğin biri için bir şey istiyorsun. Diyor ki burada yakut sevdiklerimizin sadakasıdır. Sevdiğin konusunda istediğin şey gerçekleşecek dedi. Karşı taraf senin için gerçekten vazgeçilmez bir kale. Karşı taraf gerçekten senin için mutluluğun bulunduğu yer. Ve burada diyor ki merak etme, o kale orada duruyor. Ve sen bu aşk için seçilmiş olansın. Yani bu ne demektir? Çarkıfelek, kadersel de bir bağınız var aranızda. Biraz senin içinde egosal davranışlar, biraz ego durumu söz konusu. Lakin bunu birazcık yenmeye çalış. Allah kalbindeki dilediğini sana verecek dedi arkadaşım. Rumi'nin en sevdiğim, en güzel kartıdır. Allah kalbinizdeki dilediğinizi size verecek diyor. Evet, alıp kabul eden herkese şifa olsun. Peki Temmuz ayında aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir? Buna bakalım. Evet, Temmuz ayında duyguları nasıl olacakmış acaba? Arkadaşlar bir kaçış gerçekleştirmiş aklınızdaki kişi. Ama ya bu kaçış belki bir ayrılık, belki ayrılığı o yaptı, belki o istedi. Aslında bu ayrılık bir nevi bir kaçışmış, geri çekilmeymiş. Lakin burada ölü taklidi yapıyor dedi. Biraz sessiz kaldığı, ölü taklidi yaptığı bir dönemden geçiyor dedi. Lakin beklentisi de var. Temmuz ayında daha çok sizin adım atmanızı bekleyebilir. Bu beklenti gerçekleşmeyince korkuları artacak dedi. Geçmiş ve hatıralar sürekli aklında zaten ve sonrasında sizin için mücadele edecek olarak gözüküyor. Ve bu mücadelenin sonunda da aklınızdaki kişi zafer kazanacak arkadaşlar. Size karşı bir eylemi olacak ve zafer kazanacak diyor. Evet sevgili teraziler, peki enerji kartım size ne verecek? Bir bakalım Temmuz ayı için. Aldım kabul ettim yazıp toteme dahil olabilirsiniz arkadaşlar. Yıldız, alyans, zeytin dalı, hayat ağacı, Maske. Ay çok güzel. Hadi bakalım. Beğenen herkese şifa olsun. Aldım kabul ettim diyen herkese şifa olsun. Alyansı verdi. Hayat ağacını verdi. Zeytin dalını verdi. Romantizmi verdi. Yıldızı verdi. Daha ne versin? Maske burada sadece diyor ki bazı hakikatler sizden saklanmış olabilir. Saklanan hakikatler gün yüzüne çıkacak ya da siz bazı gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Karşı taraftan size bir barış için adım gelecek. Bir zeytin dalı uzatacak diyor. Bu zeytin dalı açıkçası daha ciddi bir adım, daha güzel bir adım, daha sağlam bir adım olacak dedi. Sonrasında ilişki köklü ve sağlam bir şekilde devam edecek olarak veriyor. Kadersel olarak şanslı bir zamanlama içerisine giriyorsunuz arkadaşlar. Kadersel olarak toparlandığınız dönem içerisine giriyorsunuz diyor. Duygusal paylaşımlar, duygusal mesajlar, duygusallık, romantizm biraz daha yüksek olacak Temmuz ayında diyor. Evet, inşallah beğenen herkese şifa olsun diyorum arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.